Dalgalı Gündem kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar L G S sınavına çok az bir zaman kaldı. altı Haziran Pazar günü sekizinci sınıf öğrencilerimiz L G S sınavına girecek. Ve Milli Eğitim Bakanımız Sayın Ziya Selçuk da L G S sınavı ile alakalı merak edilen sorulara ve kafamıza karışıklığa sebep olabilecek sorulara cevap verdi arkadaşlar. Hemen bu verdiği cevapları sizlerle paylaşmak istiyorum. sekizinci sınıf öğrencilerimize ve velilerine günaydın. L G S'ye az kalmışken kafalardaki soru işaretlerine yönelik bazı hatırlatmalarımız var. Her detayı düşünüp her tedbiri aldık. Her sorunun cevabına buradan ulaşabilirsiniz. Öğrencilerimize çok selamlar ve şimdiden başarılar. Biz de şimdiden L G S'ye girecek sekizinci sınıf öğrencilerimize başarılar dileriz. İnşallah istedikleri puanı ve istedikleri liseyi kazanırlar. Hemen Milli Eğitim Bakanlığımızın vermiş olduğu cevapları beraber inceleyelim arkadaşlar. iki bin yirmi bir L G S sınavı nasıl yapılacak? Güvenli L G S sınavda değişiklik var mı? İlk soru bu arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanımız hayır, değişiklik yok. Sınav iki bin yirmi yılında olduğu gibi iki oturum halinde uygulanacak. İkinci sorumuz sınav ne zaman ve saat kaçta olacak? Sınav altı Haziran iki bin yirmi bir tarihinde birinci oturum saat dokuz buçukta, ikinci oturum ise saat on bir otuzda olacak. Sınav başvurumu nasıl yapacağım? Sınav başvuruları merkezi olarak yapıldı. Senin bir şey yapmana gerek yok. Evet arkadaşlar, bu sorularda merak ediliyordu ve bu sorulara cevap almış olduk. Devam edelim diğer sorular için. Sınav yerimi nasıl öğreneceğim? Bu sene de geçen seneki gibi sınava kendi okulunda gireceksin. Sınav okulunda gireceğin bina, sıra numaran gibi bilgileri e-okul sisteminden öğrenebilirsin. Evet arkadaşlar, her öğrencimiz sınava kendi okulunda girecek. Okulda hangi sınıfta hangi sırada oturacağını ise e-okuldan bakabilecek arkadaşlar. Sınav günü en geç saat kaçta okulumda olmalıyım? En geç saat dokuzda okulunda hazır bulunmalısın. Sınav günü en geç dokuzda okulda hazır olmalıyız. Velim beni okul bahçesinde bekleyebilir mi? Hayır. Covid on dokuz tedbirleri kapsamında veliler okul bahçesine alınmayacak. Peki sınav giriş belgemi nasıl alacağım? Sınava gittiğinde sınav giriş belgen sıranın üzerinde seni bekliyor olacak. Sizlerin belgeyi çıkartmasına gerek yok arkadaşlar. Sınava katılmak zorunlu mu? Hayır, sınava katılmak zorunda değilsin. İsteyen öğrencilerimiz sınava katılabiliyor. İstemeyen öğrencilerimiz sınava katılmıyor arkadaşlar. Evet, sınav binası ile bahçesine yalnızca öğrenci ve görevliler alınacak. İki oturum arasındaki kırk beş dakikalık bölümde öğrencilerin okul içinde veya bahçesinde sosyal mesafe kuralına uymaları için gerekli tedbirler alınacak. Gerek birinci oturum sonunda gerekse sınav bitiminde tüm öğrenciler aynı anda dışarı çıkarılmayacak. Binanın durumuna göre zaman aralıklarıyla gerekirse sınıf sınıf olmak üzere öğrencilerin sınav salonu ve binadan güvenli şekilde çıkması sağlanacak. Covid on dokuz tedbirleri kapsamında bu uygulama çok yerinde oldu arkadaşlar.
Devam edelim. Sınavda maske takacak mıyım? Okul bahçesi ve koridorlarında maske takmak mecburi. Ancak sınava gireceğin salonda sıralar arasında yeterli sosyal mesafe bulunacağından istersen sınav esnasında maskeni çıkarabileceksin. Maskeni düşürürsen endişelenme. Sınav binalarında yedek maske ve el antiseptiği bulunacak. Koronavirüs testi pozitif olan öğrenci ve görevliler için ne gibi tedbirler uygulanacak? Sınava girecek öğrenciler ile sınav görevlilerinin koronavirüs risk durumları Sağlık Bakanlığı tarafından bize bildiriliyor. Riskli olduğu tespit edilen görevlilerin görevleri iptal edilecek. P C R testi pozitif ve temaslı olan öğrenciler ise ayrı salonlarda, gerekirse ayrı binalarda sınava alınacak. Yani eğer aranızdan bir arkadaşımızın kovid on dokuz testi pozitif çıkmışsa onlar da sınava girecek, fakat gerekli tedbirler alınarak arkadaşlar. Sınav sonuçları ne zaman ilan edilecek? Merkezi sınav sonuçları otuz Haziran'da açıklanacak. Sınav sonuçlarımız otuz Haziran günü belli olmuş olacak arkadaşlar. Sınava gelirken yanımda hangi belgeyi bulundurmalıyım? Burası çok önemli arkadaşlar. Lütfen dikkatli dinleyelim. Geçerli kimlik belgenle sınava katılabilirsin. Geçerli kimlik belgende, yani nüfus cüzdanı veya T C kimlik kartında on beş yaşından itibaren fotoğraf bulundurulması şartı aranmayacak. Yani fotoğrafınız olmasa da sınava girebiliyorsunuz. Ayrıca nüfus müdürlükleri tarafından verilen fotoğraflı, imzalı, mühürlü, barkodlu, kare kodlu geçici kimlik belgesi, T C kimlik kartı talep belgesiyle de sınava alınabileceksin. Bir sorunla karşılaşırsan sınav bitimine kadar nüfus müdürlüklerinin açık olacağını da hatırlatmak isteriz. Yani sınav esnasında eğer, eğer herhangi bir sorun yaşarsan nüfus müdürlüğünden sorunu halledebileceksin. Sınava gelirken yanımda ne getirmeli ya da ne getirmemeliyim? Sınava gelirken yanında en az iki adet koyu siyah kurşun kalem, bir adet kalem tıraş ve iz yapmayan silgi getirmelisin. Arkadaşlar burası önemli. Kalemlerimizi, silgimizi ve kalem açacağımızı kendimiz götürüyoruz. İstersen yanında etiketi çıkarılmış şeffaf pet şişede bir su da bulundurabilirsin. Ancak cep telefonu, akıllı saat ve benzeri dijital araç gereçlerle sınava giremezsin. Rehber öğretmenler sınavda görev alacak mı? Evet, rehber öğretmenlere kendi okullarında görev verilerek öğrenci ve velilere rehberlik etmeleri sağlanacak. Sınav için bu sene hangi önlemleri aldınız? Sınav gününden bir gün önce tüm sınav binaları temizlenecek ve sınav görevlileri temas gerektiren işlemlere cerrahi eldiven kullanacaklar. Ayrıca arkadaşlar sınava girerken öğrenciler arasında sosyal mesafenin korunması sağlanacak ve kapı önlerinde yığılma olması engellenecek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Milli Eğitim Bakanlığımız bizler için her önlemi aldı ve sizlerin kafasındaki soru işaretlerini gidermek adına da buradaki soruları cevapladı arkadaşlar.
Sizler de bu sorulara bu şekilde cevap almış oldunuz. Burada önemli nokta kendi kaleminizi, kalem tıraşınızı ve silginizi götüreceksiniz arkadaşlar. Geçen seneye göre sınavda herhangi bir değişiklik olmayacak. Sınav gününde binaya sadece, hatta okul bahçesine sadece sizler alınacaksınız arkadaşlar. Evet, Dalgalı Gündem kanalı olarak biz eğitime dair her haberi hızlı, en hızlı ve en doğru şekilde sizlere aktarmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Sizler de Dalgalı Gündem kanalımıza abone olarak bu ayrıcalıklardan ücretsiz bir şekilde yararlanabilirsiniz. Önümüzdeki günlerde, önümüzdeki zaman dilimi içerisinde sizleri yakından ilgilendiren yeni haberler, yeni paylaşımlar oldukça sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için, kanalıma abone olup bildirimleri açtığınız için teşekkür ederim. Daha sonraki daha güzel videolarda görüşmek üzere.